19. sorumuz arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. O kadar olacak. Soru gittikçe zorlaşıyor çünkü sorular. Şimdi homojen diferansiyel denklem olması için şu eksi birlerden kurtulmam lazım. Orada sayı olamaz. Bütün terimi x'e bölsem eksi 1 bölü x gelecek. Dolayısıyla eksi 1, aşağıdaki eksi 1'den kurtulmanın yolunu daha önce söylemiştim. Yukarıdakini bir doğru gibi aşağıdakini doğru kesim noktasını bulacağız. Bulalım. Yukarıdaki denklem eksiyi unutsak da olur şu anda. 4x artı 3y eksi 1 eşittir 0. Öbürü de 2x artı y eksi 1 eşittir 0. Aşağıyı 3 ile çarp, eksi 3 ile çarpıp yukarıdakiyle toplarsam y'ler gider. Eksi 6x eksi 3y artı 3 eşittir 0. Şu ikisini toplarsam eksi 2x artı 2 eşittir 0. Buradan x 1 çıkıyor. X'i 1'i de buraya yazsam 4, 1 çıktı 3. Y de eksi 1 çıkıyor arkadaşlar. Y de eksi 1 çıkıyor. Şimdi bizim küçük x'imiz büyük x artı, aslında bu kesim noktası bizim x0 y0 noktası diyoruz biz buna. Bu x0 buraya ekleniyor. Y'de de büyük y artı y0 ekleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim x'imiz ne oluyor? Büyük x artı 1 oluyor. Küçük y'miz ne oluyor? Büyük y eksi 1 oluyor. Şimdi dx'de d, küçük dx'de büyük dx'e eşit. Küçük dy'de de büyük d'ye eşit. Onu da biliyoruz. Pekala. Gidip bunları yerine yazarsak zaten eksi birler gidecek arkadaşlar. Onu göstermeyeceğim. Fazla uzatmayayım çünkü. Soru neye dönüşüyor? D'ye aslında büyük de yazabilirim. Artık yazayım. Bundan sonra hep büyük y büyük x yazacağım. Dx'i de öyle. Dy bölü dx eşittir. Bütün terimleri artık şurada çalışıyoruz arkadaşlar. Şurada. Eksi 1 artı 1 yok. Bütün terimleri sorumuz ilk önce şuna dönüştü. Onu yazayım. 4 tane büyük x artı 3 tane büyük y bölü 2 tane büyük x artı 1 tane büyük y'ye dönüştü. Şimdi bizim u'muz büyük y bölü büyük x olacak. Dolayısıyla bütün terimleri x'e böldüğümüz zaman ne olacak? Burası 4 olacak. Burası y bölü x'ten 3 tane u olacak. Burası x'e böldüğüm için 2 olacak. Burası da u olacak. Şimdi ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Her zaman yaptığımız gibi büyük x çarpı dy bölü dx. Bunların hepsi büyük. Bundan u çıkartacağım. Artı u var burada. Öbür taraftan u çıkartacağım. Arkadaşlar şeyi unuttuk. Burada eksi var.
Burada da eksi var. Bu her şeyi değiştirir. O eksiyi unutmayacağız. İlk başta tamam doğru denklemden de dikkat almadık ama normal çözümde oradaki eksi çok önemli. Bu tarafta eksi yok. Her zaman neredeyse eksi orada kalacak. Pekala, o zaman soru şöyle oldu. Bakın burada bir eksi var. Şurada bir eksi var. O zaman eksi 4 eksi 3u, bu eksiyi dağıttım. Bölü 2 artı u eksi u olacak. Buradaki soldaki artı u'yu öbür tarafa attım. Şimdi işlemleri yapalım. <clears throat> X büyük x d dy bölü dx eşittir. Eksi 4 eksi 3u 2 artı u ile eksi u çarpıyorum. Yani paylaştırıyorum. Eksi 2u eksi u kare bölü 2 artı u oldu. Bakalım ne olmuş. Devam edelim. Bunları aynen yazıyorum yine. Eşittir. Eksi u kare. Eksi 5u eksi 4 bölü 2 artı u oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Yukarıda eksi parantez yazın. 2 artı u'nun önüne eksi koyayım. Ters çevirdiğim zaman 2 artı u, payın eksisini buraya attım. Payda ne oldu? U kare artı 5u artı 4 oldu. İşaretlerin hepsi artı oldu. Du oldu. Öbür taraf zaten klasik 1 bölü büyük x dx oldu. Devam ediyoruz. Şimdi her iki tarafın integralini alacağız. Her iki tarafın integralini aldığımızda karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Ben gördüm, siz gördünüz mü? Basit kesir ayırma. <laughs> Bunu şöyle yazayım. Bu çarpanlar ise ne olur? 1, 4, çarpınca 4, toplayınca 5. U artı 1, U artı 4 oluyor arkadaşlar. U artı 1, U artı 4. O zaman eksi yeşille yazalım. Eksi 2 artı U bölü U artı 1 çarpı U artı 4 eşit olan A gibi bir sayı U artı 1 çarpanı var. B gibi bir sayı U artı 4 çarpanı var. Bunları bulalım. Sonra integralini alalım. Peki. Hızlı bulacağım arkadaşlar. A nedir? Bakıyorum. U artı 1'i burada kapatıp eksi 1 yazacak olursak ya da yazarak bulalım. Şimdi kafadan yanlış yapmayalım. A'mız nedir bizim? Eksi 2 artı U bölü U artı 1'i kapatınca burada U artı 4 var. Burada U yerine eksi 1 yazarsam A'yı bulurum. Eksi 1 yazınca ne oluyor? 2 2 eksi 1, 1, eksi 1. Böyle aşağıda yazınca eksi 1 artı 4, 3, eksi 1 bölü 3'müş. A'mız eksi 1 bölü 3. B'yi de bulalım. B eşittir. U artı 4'ü kapat. Eksi 2 tane, eksi 2 artı U bölü U artı 1'de. U yerine ne yazıyoruz? Eksi 4 yazıyoruz. Ne yapar bu? Eksi 4 artı 2 eksi 2. Yukarıya eksi 2 olur. Artı 2 olur. Eksi 4 artı 1 eksi 3 olur. Eksi 2 bölü 3'te B'mizmiş arkadaşlar. Kesir de çıktı. Ne yapalım? O zaman biz burada şuranın integralini alıyoruz. Bunun integralini almak demek U'ya göre. Buranın integralini almak demektir U'ya göre. Alalım hemen integralini. İntegralini aldığımız zaman bunların integrali kolay. A'mız ne çıkmıştı? Eksi 1 bölü 3. Eksi 1 bölü 3 ln payda olacak. B neydi? B'mizi de yazalım. Eksi 2 bölü 3. A'mız bizim eksi 1 bölü 3. Evet, ikisi de kesirli çıkmış. Devam edelim. Öbür taraf ne olacak? İntegrali eksi 2 bölü 3 ln payda eşittir. 1 bölü x'in integrali ln büyük x artı ln c var. Büyük x çarpı c yazayım arkadaşlar. Uzatmayalım. En son aşamaya geldik arkadaşlar. Bundan sonra burada fazla düzenleme yapmayacağım. U yerine biz ne yazacağız? U yerine büyük y bölü büyük x yazacağız. Ama daha sonra onları küçük x ve küçük y'ye çevireceğiz. Yani şu işlemi yapmanız lazım. Önce şunu yazayım. Eksi 1 bölü 3 ln büyük y bölü büyük x artı 1. Tamam, bunu yazdık. Eksi 2 bölü 3 tane ln büyük y bölü x. Büyük y bölü büyük x yani. U'muz bu çünkü. Artı 4 eşittir ln büyük x çarpı c. Son bir aşamaya geliyoruz arkadaşlar. Geriye dönüyoruz. Küçük y ve küçük x yazmamız lazım. Büyük y yerine ne yazacağız? Bakıyorum buradan. Buradan şunu fark ediyorum. Büyük x'imiz bizim küçük x eksi 1. X eksi 1 yazacağız. Büyük y'imiz de ne olacak? Y artı 1 olacak. X yerine x eksi 1, x eksi 1 y artı 1. Unutmuyorum. X eksi 1 y artı 1. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum.
X eksi 1 y artı 1 herhalde. O zaman şunu yazacağız, bırakacağız. Buraya y artı 1. Buraya x eksi 1. Umarım doğru hatırlıyorum. Artı 1. Eksi 2 bölü 3 ln y yerine y artı 1. X yerine x eksi 1'di. Her şeyi küçüğe çeviriyoruz yani. Artı 4. Burada da unutmuyoruz. <laughs> Burada unutulur bazen. X yerine ne yazıyorduk biz? X eksi 1. Burası ne olacak? X eksi 1 çarpı c'nin mutlağı. Evet arkadaşlar. En son sonuç budur. Soru biraz uzundu. Kusura bakmayın. Ama çözmek zorundaydım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.